Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kaytaz böreği yapıyoruz. Onun için öncelikli olarak hamurumu mayalayacağım. Burada 3 su bardağı suyum var, ılık su. 2 tatlı kaşığı da toz şekerim var, içine ilave ettim. Şöyle bir paket kuru mayam var. Onu da ilave ediyorum. Şimdi artık yavaş yavaş ununu ilave edeceğim. Daha sonra da yaklaşık 2 tatlı kaşığı da tuz ilavesi yapacağım. Onu biraz hamurumu yoğurduktan sonra ilave edeceğim. 2 tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum ve hamurumu güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Yaklaşık 1 saat kadar ılık ortamda mayalanması için bekleteceğiz. Hamurumuz mayalanırken ben o sırada iç harcını hazırlayacağım. İç harcım için 2 adet orta boy soğanı rendeledim. Yarım kilo kıymam var. Ardından şöyle yarım tatlı kaşığı kadar karabiber. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar da toz kırmızı biber. Ve bir tatlı kaşığı kadar da tuz atıp iyice karıştıracağım. Ardından hamurumla beraber şekil vermeye başlayacağım. Hamurumuz güzelce kabardı. Artık şekil vermeye başlayabilirim. Şöyle mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıyoruz. Ardından ister tereyağlı ister sıvı yağla, ben sıvı yağlı açıyorum. Tercih sizin tamamen. Bu şekilde incecik açacağız. İncecik açtım. Yırtılmalar olabilir, hiç sorun değil, zaten saracağız. Şöyle bir ucundan tutup şöyle etrafında sarıyoruz bunu. Çeviriyorum hamurumu. Bu şekilde. Ardından şöyle gül böreği yapar gibi yuvarlıyoruz. Daha sonra ortasına şöyle elimizle bastırıp hazırlamış olduğum kıymalı iç harcımdan koyuyorum. Bütün hamurlarımı aynen bu şekilde hazırlayıp tepsime yerleştireceğim. Daha sonra 180 derecelik fırında pişirip servise hazırlayacağım. Böreklerimin hepsini şekillendirdim. Artık şu kenarlarına yoğurtla birazcık sıvı yağ karıştırıp süreceğim. Ardından 180 derecelik fırında kızarana kadar pişireceğiz. Daha sonra da servise hazırlayacağım. Böreklerimiz pişti. Gayet güzel kızardılar. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.